Hadi başla kayıt. Başla kayıt. Adamsın kayıt. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite'e devam ediyoruz. Oyunu sessize aldım çünkü telif yiyorum. Şimdi bir levelini, levelini oynayacağız. O level de değişik ama dur. Değişik level. Ne oldu bu şu mobizine? Heh. Bir seviyesi var bunun. Şu. Girelim, kapıya basacağız. İkinci level. Yapmışım bunu. Hadi be.
Aha! Matey!
Nasıl atlayayım be? Hop. Ya. Heh. Ya. Heh. Hayır. Ana. Ev. Red Ball dörtteki gibiymiş. Ne oldu? Ay. Aba. Bu ne? Yaptım. Ee. He, kapıya dokunacağım. Aa! Tüh. Bu ne ya? Bu nasıl bir seviye?
Sese bak bir de. İnşallah bu videoda telif yemez. Zıplamaya basıyorum, zıplamıyor ki. Püh. Hayır ya. Oğlum bir kas, kasmadan oynayayım ya. Şu mobizen yüzünden kasıyor. Huh! Öldüm. Oyun gitti. Kanal bayağı bir gelişti arkadaşlar. Hay. Arkadaşlar bu ne ya? Geri dönüyorum geri. Neyse artık normal seviye. Normal seviyeleri oynayalım. Bak bu birinci seviye. Ama nereden çıkacağım? He. Yine şunu oynayalım. Neyse git.
Turuncu battaniye alacağım.
Tamam al. Burada yok. Git bakayım.
Nerede ki?
Bilmiyorum. Kapıyı kapat kapıyı. Turuncu battaniye arıyormuş beyefendi. Bu ne ya?
Bence bu kanal daha çok gelişiyor. Çünkü inşallah bir milyon abone oluruz, amin. Çünkü ben bu kanalı uğraşıyorum videolarla. Kastı oyun. Şu mobizen yüzünden kasıyor zaten. Abi bununla da ölmezsin ya. Durun bir dur ya. En kötü videomu yorumları yazın. Bunu da yazabilirsiniz. Bu, bu kötü mü arkadaşlar? Bak. İkinci Geometry Dash Lite videom. Oyun müziğini kapatın bakın. Burada görü-, gördünüz. Telif yedim çünkü ses yüzünden. Diğer video telif yedi ya. Diğer Geometry Dash Lite videom. O yüzden sesi kapattım. İnşallah yine ses sessiz bile telif yersem yani Google'un var ya. Google hesap Google'un Google'un hani Google'un Google Google Play hizmetlerinin hesabını kapatırım var ya. Bir daha da hesap falan da devre dışı bıraktıramaz. Google hesabı yarısı falan. Onun hes- öyle hesabını da devre dışı bırakacağım. İntikam! Kaçınıyor şu ya. Hayır ya. Zaten şu kareyi değiştirdim karakterimi. What? What? Durun bir. Arkadaşlar şey yapmam istiyorum bak. Kendim şöyle hani neyse. Sormayayım.
Zaten zaten canlı yayın özelliğim de kapandı arkadaşlar. Niye? Yüzden telif yemiş canlı yayın yüzünden, diğer canlı yayın yüzünden. O yüzden canlı yayın özelliği kapandı. Bir daha, bir daha da gelmeyecek canlı yayın. Diğer canlı yayın hatıra kaldı. Bir tane canlı yayınım var zaten. Hmm. Şu parayı da almaya öğre... <gasps> Oyuna bak, oyuna bak, oyuna bak. Yavaşlattı. Hmm. Slow motion yaptı. O çıldırdı oyun. Ama oyun çıldırdı. Slow motion oyun. Oyun. Oyun slow motion oluyor. Gördün değil mi kardeş? Kardeş gör bak. Neler geldi şimdi başımıza, bak bak. Bir sürü başımıza neler geldi. Canlı yayın özelliği kapandı. Bak yavaşlama şimdi. Oyunu kazanmam gerek. Arkadaşlar kazanmak gerek. Kazanmak gerek. Hadi be, hadi be, hadi be. Uy! En önemli yer bak. En önemli yer bunlar işte be. Oh my God, bu ne? Oo, güzel geçtim arkadaşlar. Kazan kazan. Uy! Kazanıyorum. Şu dikenleri de değmezsek kazanacağım sanırım. Arkadaşlar oyunu kazandım. Bir daha yapalım mı bu turu arkadaşlar? Entips. Yani ölü sayım yirmi iki. Atlayış iki yüz seksen iki. Time beş dakika kırk iki saniye. Hadi bir daha yapalım, daha çabuk bitirelim.
Daha güzel geçeceğim. Hiç ölmeden geçeyim de. Yuppi! Yuppi! Güzel bitirdim ha oyunu. Az daha yapıyordum. Ha, slow motion oynam. Olma sakın. Slow motion olma sakın. Olma. Olma. Ekrana bak sadece. Ekrana bakmam lazım sadece. Hiç ölmedim. Of. Hayır ya. Neyse. Ay zıplama. Ay, zıpla abi ya, zıplamadı ki demin. Baştan alacağım ya. Ay yanıma niye geç. Enter bir. Bir kere öldüğümü sayıyor ama bu. O zaman yirmi bir kere öldüm ben. yirmi bir kere öldüm o zaman ben. Gamers Azeri diye bir kanal açmış. Gamers Türk'ün üç tane videosunu yeşil ekranlamış ve onun yerine hani şey var ya, yazı şeyi. Kapak şeyi yazı yazıyor yani. Onları da e, Azerbaycan diline çevirmiş. Hmm, kaşındı burnuma. on dört dakikadır bak videodayım arkadaşlar bak. Bak arkadaş on dört dakikadır. Bak şimdi on beş olacak. on beş dakika olacak. Heh, on beş dakika oldu bak. on beş dakikadır kayıttayım abi. Arkadaşlar bu ne ya? Tövbe. Yok. Bir kere bitirdim. Başka da bitiremem. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Goodbye. İngilizce konuştum. Goodbye.